Evet, hadis-i şerifte diyor ki Resulullah Aleyhisselam, وَالَّذ۪ي nefsi biyedihi, nefsim diyor kudretinin elinde olan Allah'a yemin ederim ki لَوْ لَمْ تُذْنِبُوا, eğer siz günah işlemeseydiniz, yani günahkar olmasaydınız, hiç günah işlemeseydiniz, لَذَهَبَ اللّٰهُ بِكُمْ, Allah sizi yok ederdi. وَجَاءَ بِقَوْمِ يُذْنِبُونَ, ve Allah sizin yerinize günah işleyen bir kavim getirirdi. فَيَسْتَغْفِرُونَ اللّٰهَ Teala, ve o günah işleyenler Allah'tan mağfiret dilerlerdi, af dilerlerdi. فَيَغْفِرُ لَهُمْ, Allah da onları affederdi. Anladın mı demek istediğimi? Allah günahkarı sevmiyor. Sen günah işlemeseydin diyor. Hani üzülüyorsun ya günah işliyorsun diye. Üzülme, azmini bırakma sadece. Aa, o zaman öyleyse günah işleyelim demek değil bu hadis. Günah işleyip üzülüyorsun ya. Merak etme diyor. Eğer sen günahsız olsaydın, günah işlemeseydin Allah sizi yok ederdi. Yerinize günah işleyenlerini yaratırdı ve onlar günah işledikten sonra af dilerlerdi. Allah da onları affederdi. İşte Allah günah işleyip de tövbe eden kulunu çok seviyor. Asla Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Hocam çok günahım var. Benim senden çok var. Ama Allah'ın rahmetinden hiç ümidimi kesmiyorum. Öyle bir Allah ki bu. Bir annenin evladına olan merhametinden daha da merhametli olacak kullarına. Bir annenin evladına merhametinden daha merhametli bir peygamberin ümmetiyim ben. Peygamber aleyhisselam beni almadan cennete gitmeyeceğini de vaat etti. Biz öyle bir peygamberin ümmetiyiz. Bugün peygamber düşmanları, hadis düşmanları işte bunları yalanlayıp seni umutsuz hale getirmek istiyorlar. Ben çok mesaj aldım böyle. Hocam bu kadar günah varsa o zaman ben cehennemlikim. Kardeşim ya, Hazreti Ömer'i düşünsene. Hazreti Vahşi'yi düşünsene. Allah bunları boşuna mı yarattı? Ya Hazreti Ömer kadar günaha teşebbüs eden bir adam daha tarihte bana gösterin. Hazreti Ömer, Hazreti Ömer olmadan önce Mekkeli müşrikler peygamberimizden korktular. Öldürelim dediler, kurtulalım Muhammed'den. Çünkü Haşimilerden Ebu Talib'in torunu, yeğeni Abdülmuttalib'in torunu çok kuvvetli bir aşiret, öldüremiyorlar. Dediler ki her kabileden bir adam seçelim. Anlık hücum edelim, kimseden hak talep edemesinler, kısas isteyemesinler. Ama herkes çekindi, korktu.
Hazreti Ömer dedi ki bak bak bak. Peygamber aleyhisselamın yolunda canını feda eden Ömer'e bak. Hazreti olmadan önce ne yapmış? Demiş ki kimseye ihtiyacım yok. Ben demiş Muhammed'i tek başıma öldürürüm. Bak o yola çıkmış, kılıcını almış, peygamberi öldürmeye gidiyor. Sonra ne olmuş? O yolun sonunda Hazreti Ömer radıyallahu anh olmuş. Bundan daha büyük senin teşebbüsün var mıydı? Sen hiçbir gün Muhammed Mustafa'yı öldürmeyi hayalinden geçirdin mi? Ama Ömer geçirdi ve affolundu. Hazreti Ömer oldu. Bişri Hafi her gece fıçıların içine girdi çıktı. Babası evliyadandı, anası evliyadandı. Abdullah İbni Mübarek zamanında yaşadı. Her gece sarhoştu. Evliya bir anne babanın evladıydı. Bir gecede ne oldu? Bişir ne oldu bir gecede? Bişri Hafi Hazretleri oldu. Yüzyıllardır gıptayla adını andığımız bir büyüğümüz oldu. Ondan daha mı çok günahın var senin? Sen Hazreti Hamza'yı öldürüp cesedini parçaladın mı? Hazreti Vahşi'yi bile affolunacak diye ayetler indi. Kardeşim biz öyle bir Allah'ın kullarıyız. Öyle bir peygamberin ümmetiyiz. Açın Duha suresini okuyun. Sen razı olana kadar vereceğim diyor Allah'ımız ayette. Sen razı olana kadar vereceğim. Efendimiz de diyecekmiş ki Ya Rabbi razı oldum diyene kadar verecek misin istediklerimi? Vereceğim ey Habibim. O zaman diyor ben de ümmetimden son kişi cennete girene kadar razı oldum ya Rabbi demeyeceğim diyor. Ha, bize ne düştü şimdi? Allah'a kul olmak düştü.